Dostlarım merhaba. Bu akşam size bir tarif vereceğim. Vereceğim tarif özellikle salgın hastalıklar için Covid döneminde kullandım ben. 2 sene boyunca kullandım. 2 sene hiç Covid olmadım. Ne zamanki içindeki olan bir ürünü bulamadım. Bulamadıktan sonraki 3. senenin sonunda Covid oldum. Fakat bu 2 sene boyunca bunu düzenli kullandığımda haftada bir gün kullandım ve hiç Covid olmamıştım. Aynı zamanda şöyle bir etkisi var. Müthiş bir akciğer temizleyici bu verdiğim size. Benim ablam KOAH başlangıcı astım hastasıydı. Biz Covid olmasın, hani tehlikeli olur diye ona düzenli olarak bunu kullandırdık. Ve Covid olmadığı gibi artık KOAH'ının olmadığını söyledi doktor. KOAH'ı geçti ve astımı ilaçları bırakacak noktada, yani o fıs fısları, işte alerji ilaçları, şunlar bunlar bir sürü şeyleri vardı. Bunları bırakacak derecede iyileşti. Onu da söyleyeyim çünkü şeyden arama motorlarından taratabilirsiniz. Çok ciddi anlamda içine kattığımız malzemeler ciddi anlamda bir akciğer temizleyici arkadaşlar. Özellikle akciğer hastalıklarına çok faydalı bir şey. Zaten bu Covid'de direkt akciğere iniyordu. Özellikle o zaman da çok iyi oldu. Şu anda da bunun kaynağı İslami tıpla alakalı okuduğum işte makaleler, yazılar, onların içerisinde rastladığım bir tarif bu benim. Bunu hemen uyguladım. Kaç sene öncesinden zaten biliyorum. Hemen uyguladım ve hakikaten bizler çok denedik, faydasını gördük. Hatta Covid'e yakalanmış bir arkadaşıma hemen bunu götürdüm. Yorgan döşek yatan kız, bütün kemiklerim ağrıyor, kalkamıyorum diyen kız gece bunu içti, götürdüm. Sabah zımba gibi kalktım ve bütün evi temizledim dedi. Yani o derece iyi hissetti kendisini. Lifli bir bitki var içerisinde. Bu aynı zamanda bağırsakları da çalıştıracak arkadaşlar. Vücudunuzdaki bütün girmiş olan işte bir hastalığınızı, o salgın hastalığınızı bağırsak yoluyla atmanızı da sağlayacak muhteşem bir şey. İçindeki bitkilerin resimlerini mutlaka koyacağım ekrana, hepsini göreceksiniz. Şimdi size 3 bitki sayacağım. Bir tanesi kara halile arkadaşlar. Bir tanesi şeker kamışı, diğeri de damla sakızı. Yalnız bu damla sakızının iki çeşidi var. Biri çok ucuz arkadaşlar. Sakın ondan almıyorsunuz. Diğeri pahalı olan. Hakikaten pahalı ama zaten 30 gram bir şey alın kendinize. Bunu taze taze hani böyle 30 gram hazırlayın. Haftada bir gün bir çay kaşığı içeceksiniz. Ama eğer bir salgın hastalığa yakalandıysanız, herkes için söylüyorum aslında bunu. İlk kullanmaya başladığınızda bir hafta boyunca her gün bir çay kaşığı alıyorsunuz. 7 gün.
Daha sonrasında haftada bir gün olmak üzere bu şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar hastalığa yakalanmamak için. Kullanım şekli bu. En güzeli böyle oluyor. Çünkü biz ablamda da böyle yaptık. Kendimiz de böyle kullandık. İlk başladığımızda düzenli 7 gün her gün bir çay kaşığı aç tok fark etmiyor. Daha sonrasında da haftada bir çay kaşığı olmak üzere kullandık. 2 yıl boyunca bu şekilde kullandık. Hani ne kadar kullanalım derseniz arkadaşlar, hastalığa yakalanmak istemiyorum veya salgın hastalıklar bitene kadar bunun bir zararı olmuyor. Zararı olmuyor derken şöyle söyleyeyim, bu bitkilerden bir tanesine alerjisi olmaması gerekiyor. İşte kronik hastalar, tansiyonu, şekeri, ne bileyim bu gibi rahatsızlığı olan hastalar, hamileler, emzikliler, bunlar çocuklar kesinlikle ve kesinlikle doktora sormadan kullanmayacaklar. Mutlaka doktor bunu bilmeli yani arkadaşlar. Hiçbir bitkiyi kafanıza göre kullanmayın zaten. Gerek benim paylaşımlarımda, anlattığım videolarda, gerek başka nerede ne izliyorsanız, aa bak bu buna iyi geliyormuş deyip sakın ama sakın o konu hakkında, o bitki hakkında detaylı bir bilgiye sahip olmadan asla ve asla kullanmayın. Çünkü asıl amacımız sadece bilgi vermek. Bu bilgiler doğrultusunda zaten artık herkes bilgiye çok rahat erişebiliyor. İnternet denen bir şey var, kitaplar var. Lütfen kendiniz de bilgi sahibi olmaya çalışın. Gözü kara, gözü kapalı hiçbir şeye atlamayın arkadaşlar. Biz kendimiz kullandık. Bütün ailece, eşim, ablam, ben, işte arkadaşlarım, birçok insan kullandı. Hiçbirimiz de çok şükür bir yan etki bir şey yapmadı. O yüzden yine de sizler hani dikkatli olmak adına, özellikle kronik hastalar dediğim gibi düzenli ilaç kullananlar asla doktorlarına sormadan hiçbir şey yapmıyorlar. Fakat ciddi anlamda, çok ciddi anlamda ablamı tedavi etti. Biz daha doğrusu hani KOAH'ın geçeceğini, astımın geçeceğini düşünmekten ziyade aman işte Covid olmasın yoksa çok tehlikeli geçer Covid'e diye. O yüzden kullandırdık ama ne oldu? Astım ve KOAH'ı da bitmiş oldu Allah'ın izniyle. Şimdi size o yüzden bunun tarifini vermek istedim. Bu bütün malzemeleri arkadaşlar eşit ölçüde olacak. Yani 30 gram damla sakızı, 30 gram kara halile, 30 gram da şeker kamışı. Bunları eğer bir hassas teraziniz varsa evde kendiniz ölçebilirsiniz. Yoksa aktarlar bunu yapıyor arkadaşlar. Aktarlarım var hassas terazileri. Onlardan alırken bu şekilde hemen onlara öğüttürebilirsiniz orada 30'ar gram. Hepsi eşit ölçüde olacak. 50 gram mı kullandınız bir tanesine, diğerleri de 50 gram olacak mutlaka. Yani biri 30 gram, biri 40 gram, biri 50 gram şeklinde olmayacak. Ölçüler eşit olacak arkadaşlar. Mutlaka buna çok dikkat edeceksiniz. Bu bunun püf noktası. Dediğim gibi şeker kamışı aktarda satılmaz. Kara halile ile damla sakızını bulabilirsiniz. Ama şeker kamışını ben internetten hatta Bu normal satış siteleri yok mu? Şimdi reklama girmesin, hepimiz biliyoruz. Onlardan bir tanesinden sipariş etmiştim. Her zaman bulunmuyor. Özellikle sonbahar zamanlarında çıkıyor tazesi. Ama şu anda ellerinde, hani depolarında varsa tabii ki gönderim sağlıyorlar. Kargo ile almıştım internetten. Siz de öyle temin edebilirsiniz. Başka söylemem gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Bağışıklığı da müthiş güçlendiriyor arkadaşlar. Hakikaten normal grip olmanızı işte gibi bunları da hakikaten çok engelliyor. Çok faydasını gördüğümüz bir tarif. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Ayrıntılı yapılış videosu YouTube kanalımda var ama bu önceden yüklenmiş olan bir video olduğu için şu anda Instagram'a bunu link olarak atamıyorum size hani izleyin diye. Bu yapılmış hali benim ve bunu dondurucuda saklayın arkadaşlar mutlaka. Dışarıda bozulma yapabilir çünkü. Tadı değişebilir. Kullandıktan hemen sonra difrize atın tekrar. Her kullanımdan sonra difrize atın. Çok uzun süre dayanıyor. Yani aylarca gidiyor difrizde. O yüzden şeker kamışı da zaten elinize en az 1 kilodan aşağı, 2 kilodan aşağı gelmeyecektir. Onları da tazeyken hemen soyun, öğüt, yani şey yapın, temizleyin. Hemen öğütün ayrıyeten fazla olanını bir şeye böyle poşete, buzdolabı poşetine toplayıp onu da difrize koyun. Hiçbir şey olmaz, bozulmaz. İhtiyaç duydukça içinden alır alır kullanırsınız. Şeker kamışı çok pahalı bir şey değildi yani aldığımda. Ama tabii şu anda ortalık ne oldu, fiyatlar ne oldu o konuda bir fikrim yok arkadaşlar. Diliyorum herkese şifa olsun. En kısa zamanda yine farklı tariflerle, farklı videolarla buluşalım diliyorum. Herkes sağlıkla kalsın. Hoşça kalın.